Torc Destek kanalından merhabalar, hoş geldiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Bugün sizleri çok fazla oyalamayacağım ama kısa bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Daha önce biliyorsunuz defalarca subap ayarı yaptık. Nasıl yaptığını, nasıl yapıldığını çok detaylı anlattığım videolarım var. Şimdi burada bir K24 araç var. K serisi araçların subap ayarının pistonların nasıl senteye getireceğini filan anlattığım bir video var. Oradaki araç K20 araçtı. K20 araç için değerler 23-30 olarak ayarlamıştık. Çünkü fabrikasyon ayarları o şekilde. Daha doğrusu bir aralık var. O aralığın tam ortasına göre ayarlıyoruz. Şimdi burada K24 araç var. Bana o videodan dolayı yorumlarda zaman zaman K24 araçlarda da gerçekten böyle mi filan diye sordular. K24 araçta da 23-30 yapabilirsiniz. Ama çok spesifik değerlerini, yani kesin değerleri istiyorsanız şu şekilde emme manifoldunu 21-25 arası, egzoz manifoldunu 25-29 arası ayarlayabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Ben tam ortasını alıyorum her zaman. Bu fabrikasyon değerin tam ortasını alıyorum. Bu da şu demek. Ben emme tarafını yine 23 yapacağım. Egzoz tarafını 27 yapmam lazım. Ama 27 sentil bulmak zor. Dolayısıyla 28 yapmakta fayda var. 28 bulabilirsiniz. Benim elimde de şu anda 23 ve 28 var. Biliyorsunuz ki K serisi Accord araçlarda, K serisi motorlarda emme manifoldu ön tarafta, egzoz manifoldu arka tarafta. Dolayısıyla biz emme tarafını 23, egzoz tarafını 28 yapacağız. Kısaca subap ayarını yine tarif ediyorum. Subap ayarı yaparken egzantrikte burada bakın bir ok işareti var, bir de nokta var. Bu emme egzantriği, bu egzoz egzantriği. Bunda da küçük bir nokta var. 90 derece yukarıya geldiğinde egzantrikler birbirine, bu kamların uçları birbirine bakacak şekilde birinciyi ayarlıyoruz. Sonra 3, sonra 4 ve sonra 2'yi ayarlıyoruz. Subap ayarını bitirmiş oluyoruz.
Tekrar ediyorum. Emme tarafını 23 yapacağız. Egzoz tarafını 28 yapacağız. 27 yapmak lazım ama 27 sentil bulamayabilirsiniz. 28. Diyelim ki elinizde bu sentil değerinde hiç yok. En alt değerleri baz alırsak emme için 21-25, egzoz için 25-29 Aralık. Siz de ne yapacaksınız? Emmeyi 25, egzozu 30 yapacaksınız. Eğer elinizde bu böyle sentil çakısı yoksa, her zaman bulunmuyor bu, bulmak biraz zor. Yoksa bu şekilde yapabilirsiniz K24 Accord araçların subap ayarını. Subap ayarını bitirdikten sonra külbütör contamızın yenisini takacağız. Burada bakın lastikleri var. Bunları söküyoruz şöyle. Buji kanal lastikleri. Bunların yenilerini takıyoruz. Şöyle biraz bastırdığınızda girer o. Yerine oturtuyoruz şöyle şu şekilde. Şu yeni bakın. Şu şekilde oturtuyoruz. Bu setin içinden işte külbütör contası var. Şunlar da külbütör kapağının somunlarının contaları. Onları da yeniliyoruz. İşte söylediğim gibi biz bu aracın subap ayarını bu şekilde yaptık ve bitirdik. Şimdi tekrar külbütör kapağını takıp cıvatalarımızı, somunlarımızı sıkacağız. Subap ayarıyla ilgili defalarca video çektim. O yüzden hani çok aşırı detay istiyorsanız o diğer videolarımı inceleyin. Kanalıma abone olup diğer videolarımı takip edebilirsiniz. Yorum yapıp, beğeni yapıp bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana ulaşmak için YouTube yorumlarından, sosyal medya hesaplarımın mesaj kısmından ya da mail adresimden, web sitemden bana mesaj bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.